Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere üç farklı kuruluma imkan tanıyan Cooler Master'ın yeni Master Frame yedi yüz adlı bilgisayar kasasını inceleyeceğiz. Tabii bir sistemde kuracağım, hiç merak etmeyin. Ayrıca kameramı iki farklı açıda konumlandırdım ki kutu içeriğini detaylı bir şekilde sizler de görün diye. Hiç vakit kaybetmeyeyim. Ee, şöyle kutuyu bir indireyim. Biraz büyük ve ağır bir kutusu mevcut arkadaşlar. Şuradan açılıyor. Ayrıca bize gelen modelde Modart P C diye bir logo da eklemişler sağ olsun Cooler Master. Onlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Açamadım ya. Şöyle çevireceğim. Oradaki ikinci kameram görüyor mu acaba? Haço alıyor mu bu kısmı? Biraz daha öne mi getir diyorsun? İlk açtığınız zaman mesela kutunun üst kısmında part listesi, yani içinde bulunan parçaların tamamıyla bir detaylı bir listesi bulunuyor. İşte kaç tane vida var, kaç tane panel var diye. Sağ taraftaysa hangi modlarda kullanabileceğinizi tanımlayan kısa bir kurulum kılavuzu da yer almış durumda. Hemen e, en üst kısımda temperli camı yer alıyor. Burada süngerle korumaya alınmış. Şu süngeri bir yere fırlatayım. Sizler de görebiliyorsunuz, şöyle camı çıkıyor. Hatta camının arkasında, cam da tabii süngere sabitlenmiş. E, detaylı kurulum kılavuzu bulunuyor arkadaşlar. Şu camını şöyle bir çıkartayım. Camının üst ve alt kısmında plastik e, pabuçlar var. Monte ederken bunlar kullanılıyor mu tam bilmiyorum. Ama ona da bakacağız. Zannedersem kullanılıyor diye biliyorum. Üstünde zaten jelatinler de bulundurulmuş. Bunu şöyle bir masaya koyayım. Kalsın kalsın, hallettik. Şöyle kitapça <laughs> da bakın arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Arka kısmında da gerekli detaylar tamamıyla verilmiş. Ben tabi ezbere bir şey de kuracağım ama sizler muhakkak bu kitapçığa bakıp kurulum yapın satın alacak kişiler. Bunu bırakıyorum. Şimdi anakart tablosunu göreceksiniz. Tamamıyla tüm malzemeler arkadaşlar sizlerin de görebildiği gibi süngerlere desteklenmiş. Yani kargoda e, kesinlikle hasar alacak bir yapı bulunmuyor arkadaşlar. Şöyle anakart tablosunu görebiliyorsunuz. Üstünde gerekli tüm detaylar bulundurulmuş. İşte e, nasıl diyeyim, micro A T X, mini E T X, standart A T X anakartların hangi bölgelere takacağınız belirtilmiş, yazılı bir şekilde uyarılarda bulunuyor. Şurada Modart P C logomuz var. Görünüyor mu açıyor? Hatta şöyle göstereyim. Oradan ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama ben yine de yaklaştırırım videoyu editlerken. Gerçekten çok karizma duruyor. Tabii o kısım umarım sistemi kurarken kapanmaz arkadaşlar. Bu anakart tablomuz oluyor. Her parçası ayrı ayrı ve demonteli e, bu kasada. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bunu şöyle masama bırakıyorum. Orta kısımda oldukça fazla vida yer almış. Hepsi poşetlerde grup grup ayrılmış durumda. Bunu da şöyle masaya bırakayım. Şurada mesela ince destek pabuçları bulunuyor. Toplamda altı tane. O net görünüyor mu açıyor? Bunları camlara veya kasanın herhangi bölgelerine destek amaçlı kullanacağız. Tamamıyla plastiktir arkadaşlar. Bunları da göreceksiniz. Bu arka desteği olması lazım. Şöyle göstereyim. Tek parça e, metaldir ve oldukça kalın sac. Yani standart kasarda kullanılan saclarla karıştırmayın arkadaşlar bunu. Standart kasarda genelde e, sıfır dokuz bir nokta iki milimlik e, sac metaller bulunuyor. Fakat bunda arkadaşlar iki milimden daha kalın metal plakalar yer almış durumda ve tek parça bükümlü, öyle kaynaklı falan değil. Şöyle kameraya da göstereyim, sizler de görebiliyorsunuz.
Bunu da masanın bir kenarına koyuyorum. En arka tarafta bakayım bunlar neymiş? Bunlar güç kaynağı destek braketi. Toplam iki tane P S U montaj braketi yer almış. İki tane güç kaynağı braketi aynı anda mı kullanılıyor tam bilmiyorum ama ona da bakarız hep beraber arkadaşlar. Şimdi şu üst süngeri de kaldıracağım. Her şey parça parça bu kasada. Bunu şöyle yere atayım. Ee, yan kanatçıkları görebiliyoruz. Burada menteşeler üstüne monteli bir şekilde geliyor. Bunlara radyatör veya fan montajı yapabildiğinizden dolayı metalin arka kısımlarını delikli e, yapıda yapmışlar. Tekrardan oldukça kalın olduğunu da vurgulayacağım elbette. Şu menteşeler gerçekten çok sağlam ve sıkı. Tabi alt kısımda alyan anahtarları sayesinde gevşetebiliyorsunuz veya tamamıyla sıkılaştırmanız da mümkün. Toplamda iki tane var. Şöyle ikisini de çıkartıp göstereyim sizlere. Şöyle görün arkadaşlar. Kutu içeriği çok karmaşık görünebilir ama o kadar aham şaham karmaşık değil. Merak etmeyin, korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Çok fazla parça var gibi görünüyor ama topu topu toplasanız on dört on beş parçadır arkadaşlar. Destek ayakları yine iç kısmından çıkıyor. Toplamda iki tane metal ayaklar yer almış. Diğeri de şurada. Bir dakika, bunu da çıkartayım. Şöyle görebiliyorsunuz. Camını da hatta bu destek ayaklarına monte etmeniz gerekli. Hepsini göreceksiniz. E, açıkçası başka kayda değer ne varmış? Diğer küçük parçaları saymıyorum. Şurada böyle bir kasaya nasıl ön panel butonu yapmışlar diye sorduğunuzda ise şöyle çıkıyor arkadaşlar. Üstünde ne varmış? Bir tane power butonu, iki tane U S B üç sıfır, aynen on dokuz pinli kabloya sahip. Bir tane tip C girişi, onun da sağ tarafına doğru ortak kullanıma sahip kulaklık ve mikrofon bağlantısı bulunuyor. Oldukça uzun, yaklaşık doksan santim, belki bir metreye yakın bir kablo da yer almış durumda arkadaşlar. Bunu da zaten monte edeceğiz. Açıkçası iç kısımdan çıkan parçalar bazı kişilerin aklında büyüttüğü gibi değil arkadaşlar. Dediğim gibi korkacak bir noktası yok montaj tarafında. Ben zaten şimdi monte edeceğim ve bir sistem kurulumu gerçekleştireceğim. Bakalım nasıl bir görünüm elde ediyormuşuz, hep beraber göreceğiz. Şimdi ben montaja geçiyorum. Uzun uğraşlar sonucu Cooler Master'ın Master Frame yedi yüz kasasını topladık sonunda. Sizler de görebiliyorsunuz. İçine bir sistem de ekledim. Intel'in on bir bin yedi yüz K işlemcisine sahip M S I'nin Z beş yüz doksan Carbon Wi-Fi anakartı bulunuyor. Ekran kartlarımda yine M S I Suprim X R T X üç bin seksen Ti mevcut arkadaşlar. Sol kanatçıkta Cooler Master'ın M L üç yüz altmış Illusion'ı mevcut. Sizler de görebiliyorsunuz canlı bir şekilde. Sağ tarafa bir fan ekledim ama tabii ki burada belli başlı detaylar var. Videonun ilerleyen kısmında sizlere bunlardan bahsedeceğim. Master Frame sizlerin de görebildiği gibi iki hatta üç farklı yapılandırmayla kurulumu oldukça müsait. Dilerseniz bunu duvara da asabiliyorsunuz veya masada bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Veya özellikle benim kullanacağım yapısı olan test bench kısmı bir test kasası haline dönüştüreceğim bunu. Yani masamda bu şekilde de durmayacak. O açının çekilmiş görüntülerini de arka plandan sunuyor olacağım. Boyut itibariyle tabii ki de bu şekilde büyük. Bunu belirteyim. Bakın canlı bir şekilde ölçeceğim. Eğer kanatçıkları böyle içeri doğru alırsanız E, toplamda neymiş? seksen santimlik bir genişliğe sahip oluyor. Ama kanatçıkları tamı tamına açtığınız zaman doksan iki doksan dört santime denk geliyor bu genişlik arkadaşlar. Yükseklik olaraksa neymiş? Tamı tamına kırk iki santim civarında. Mid Tower A T X kasalarla kıyasladığınız zaman biraz daha alçak elbette arkadaşlar. Şimdi gel gelelim anakart desteğine, hava soğutma, sıvı soğutma desteklerine. Ben standart A T X boyutta bir anakart taktım ama mini A T X, micro A T X, standart A T X, Extended A T X ve sunucu anakartlarını rahatlıkla takabiliyorsunuz. Tabi büyük boyutlu sunucu anakart taktığınız zaman sağ tarafta bulunan kablo kanalları elbette ki kapanacak. Bunu göz önünde bulundurun. Böyle bir kasaya sunucu anakart takan olmaz diye düşünüyorum. En fazla Extended A T X anakart kullanırsınız. E, ki zaten sağ tarafındaki e, kablo kanalları ve üst tarafında bulunan kablo kanalları oldukça yeterli seviyede arkadaşlar. Ekran kartı desteği kısmında uzunluktan yana hiçbir sorun sıkıntı teşkil etmiyor. Çünkü oldukça geniş bir alan bulunuyor ki ben üç bin seksen Ti Suprim X takmış durumdayım. Dilerseniz buraya otuz beş kırk santim uzunluğa sahip ekran kartlarını bile takabilirsiniz. Ön tarafa doğru genişliğini soracaksınız. E, Suprim X zaten öne doğru on iki on üç santim yükseklikte. E, buna rağmen cama da değme yapmıyor. Yani öne doğru geniş ekran kartlarında da bir sorun sıkıntı teşkil etmez. Tabii ki şuradaki kablo e, cama değiyor. Bunu da söyleyeyim. Dikey ekran kart desteği yok arkadaşlar. Tamamıyla anakarta monte edip yatay bir görünüme sahip olabiliyorsunuz. E, çoklu ekran kartı desteği elbette ki sunulmuş. Metal e, P C I Express slotları bulunuyor bu kasada. Burada şunu merak edeceksiniz. Anakart ve ekran kartını taktığınız zaman sol kanatçık e, neredeyse yakın görünebiliyor oradan. Ama tabii ki iki metal plakanın arasında belli bir boşluk bulunuyor. Bu kısımdan kabloları kasa arkasına rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ama dikkat etmeniz gereken nokta ise düzgün bir kablama yapmanız. Yoksa çirkin bir görüntüye sahip olursunuz. Bu da gerçekten kötü durur. Ben düzgünce kabladığım için o boşluklarda kablo kirliliği göremiyorsunuz. Hatta sağ ve sol kanatçıklardaki fanların kablolarını ben düzgün bir şekilde topladım ve boşluk paylarını da verip menteşenin arkasına gizledim. Şöyle göstereceğim. Bakın hareket bile ettirsem kesinlikle kabloda bir gerilme olmuyor. Ee, sol kanatçıkta ben radyatörü monte etmiştim. Sizlere bahsettim. Zaten <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu radyatörün borusu tabii ki de cama değebiliyor. Ama arkaya doğru gerseniz bile en fazla bu kadar gelebiliyorsunuz. Çünkü boru mesafesi çok uzun değil. E, o liman sıvı soğutmalarda buna da dikkat edin arkadaşlar. Sonra boruyu yerinden koparırsınız, esnetirsiniz. Sorun yaşamayın diye bunları belirtiyorum. Kanatçıklardaki menteşe yapısı benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok sağlam ve kaliteli. Tamamıyla metal malzemeden üretilmiş. Üst taraftan alyan anahtarları sıktığınız zaman dediğiniz gibi e, sabitleyebiliyorsunuz. Yani e, öyle biri gelip dokunduğunda yerinden rahatlıkla hareket ettiremeyecek şekilde sıkılaştırmanız mümkün bu kanatçıkları. Kanatçıklardaki fan desteği ise üç adet yüz yirmi milim veya toplamda üç yüz altmış milimlik radyatör montajına oldukça müsait. Ben de zaten üç yüz altmış milimlik bir radyatör monte ettim. Öbür tarafta ise Halo serisi üç tane yüz yirmi milim fan takılı durumda. Hemen fan bağlantılarının sol taraflarında belli başlı prizmatik kesimler bulunuyor. Bu alanlardan kablolarınızı arka kısma geçirebiliyorsunuz. Arka kısımda kapalı bir yapı olmadığından dolayı kablolar burada elbette görünecek ama masanıza konumlandırdığınız zaman Bu kablo kirliliğini görmeyeceksiniz. Şimdi sağ ve sol kanatçıklardaki radyatör ve fan konumlandırmasına değineceğim. Çünkü burası çok önem arz ediyor arkadaşlar. Mesela sağ tarafta bulunan fanları ben düz bir şekilde taktım ve oradaki hava akışı maalesef dışarı doğru üflüyor. Fakat sizler taktığınız zaman ters yönde takın fanlarınızı ki buradan cama doğru sekip ekran kartına ve sistem donanımına bir nebze de olsa hava akışı oluşturun. Sol tarafa taktığım radyatörde ise standart kurulum gerçekleştirebilirsiniz. Tabi orada pompanın boru yapısını muhakkak düzgün bir şekilde ayarlayın arkadaşlar. Ama bu kasanın asıl amacı özellikle özel sıvı soğutma kurulumu. Dilediğiniz kadar kalın radyatör ve pull push dediğimiz fan yapılandırmalarına oldukça müsait. Tabi kanatçıkları biraz daha açmanız lazım. Yoksa kalın radyatör ve fan yapılandırması yaptığınız zaman böyle cama doğru esnetemezsiniz bu kanatları. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Eğer Master Frame yedi yüzü alıp özel sıvı soğutma yapmak isterseniz fan açıları bir önem teşkil etmez. Çünkü zaten sisteminizi e, tamamıyla custom sıvı soğutma ile soğutmuş olursunuz. Şimdi arka kısmındaki yapıya geçeceğim. Tabi öncesinde şu önde camı görüyorsunuz. Camdan hiç bahsetmedim. dört milim kalınlığında temperli bir cam bulunuyor. İki tane metal çıkıntıya sabitliyorsunuz bunları arkadaşlar. Arkasında zaten gerekli vidalar eklenmiş sizlere. Power tuşu ise direkt bu Master Frame'in arka kısmına monte ediliyor. Cooler Master simgesine sahip bir adet power butonu, iki adet U S B üç sıfır tip A bağlantısı, bir tane yine U S B üç sıfır tip C girişi, iki tane ise kulaklık ve mikrofonların bağlantısı için iki buçuk inç pardon üç buçuk inç jacklı giriş yer almış durumda. Arka kısımdaki hard disk ve S S D desteğine bakacağız şimdi. Gerçekten bunu çok güzel yapmışlar. Bir de iki tane güç kaynağı bağlantı aparatı bulunuyor. Ama ona sırasıyla değineceğiz. Master Frame'in en sol tarafında toplamda üç adet iki buçuk inç boyuta sahip sürücülerinizi takabileceğiniz alan yer almış. İlk baş sağlamlıktan yana bir tereddüt olabilir ama ben monte ettikten sonra kesinlikle esneme gibi sorunlar da yaşamadım. E, gerçekten burada e, iki buçuk inç S S D'lerin montajı çok sağlam olmuş. Düzgün de bir kablama yaparsanız tadından da yenmez. E, hard disk montajı içinse arkasında oldukça geniş tek parça büküme sahip bir metal plaka bulunuyor. Bu hem anakart tablosunu hem de sistemi sabitlemek için de eklenmiş. Toplamda dört tane üç buçuk inç boyuta sahip hard disklerinizi bu bölgeye takabiliyorsunuz. Gel gelelim güç kaynağı montaj yuvalarına. Bir tanesi en alt tarafa, diğeri ise üst tarafa monte edilebiliyor. Her iki brakette yerinden sökülüyor elbette. Ben tabi güç kaynağımı alt kısmı monte ettim. Çünkü üst kısma hard disk takacağınız zaman buraya güç kaynağı takmanız mümkün değil. Bu sebeple bu braketi kullanmak zorunda da değilsiniz. Dilediğiniz gibi de çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Açıkçası arka kısımda bu şekildeydi. Peki bu kasayı test bench kısmında kullandığımız zaman bize ne gibi farklılıklar sağlıyor? Test bench dediğimiz, yani test kasası kurulumunda cam tamamıyla kullanılamaz arkadaşlar. Buradaki ayakları, yani camı sabitleyen ayakları yerinden çıkartıp ters yöne doğru monte ediyorsunuz. Bu kanatçıkları da dilerseniz yukarı kaldırırsınız, dilerseniz aşağı doğru kıvırabilirsiniz. Bu sizlere kalmış durumda.
Test kurulumunda anakartınız yatay duracağından ekran kartınızda dikey bir görünüm sağlayacaktır sizlere. Ama standart kullanıcı, yani bu sistemi böyle kullanacak kullanıcı test modunda bunu kullanmaz. Özellikle bizim gibi inceleme kanalları için gerçekten çok kullanışlı olacak. Bu tasarıma sahip rakip bir iki markada modeller var ama onlar sadece ya duvara asılıyor ya da bu şekilde kullanıma uygun. Fakat Cooler Master'ın Master Frame yedi yüzde yapmış olduğu en büyük farklılık yapıyı demonte olarak sunup dilediğiniz zaman test bench'e de rahatlıkla çevirebilmeniz oluyor elbette. Açıkçası değinecek ne kaldı? Başka bir şey de kalmadı. Ben ter içinde kaldım. Benim klimam aylardır bozuk arkadaşlar. Aslında bozuk değil de düşük B T U'lu almışım. Bu odayı soğutmuyor. Harbiden ter içinde kalıyorum. Kusura bakmayın. Heh, aklıma geldi arkadaşlar. Test bench kurulumu yaparsanız eğer bu kasaya sağ ve sol kanatçıklara bu tür all-in-one sıvı soğutma takmanız biraz zorlaşabilir. Kanatçıkları açmanız veya yukarı kaldırmanız gerekir. Çok arkaya doğru esnettiğinizde kullanacağınız all-in-one sıvı soğutmanın boru uzunlukları otuz beş kırk santim civarı olduğundan dolayı bayağı gerilme yapabilir. Ama Cooler Master bunu da düşünmüş. İki tane üst kısma L ayak eklemiş ki zaten burada test bench mode only diye de belirtmişler arkadaşlar. Radyatörü anakart tablasının arkasına doğru, aslında anakartın üst bölgesi de arkaya doğru monte edebiliyorsunuz bu sayede ve boru mesafesini de dengelemiş oluyorsunuz. Yani all-in-one sıvı soğutmalardaki boru gerilmelerine karşı bir önlem de almış bulunuyorlar diyorum ve Master Frame yedi yüz kasının incelemesini burada sonlandırıyorum. Açıkçası güzel bir kasa olmuş. Benim gördüğüm bir iki tane eksi noktası var. O da sağ ve sol kanatçıkların arasında yer alan boşluklar. Yani anakart tablosu ile kanatçık arasında bayağı geniş boşluk mevcut ama bunun sebebi anakartın arka çıkışları ve ekran kartının arka çıkışları bu bölgeye denk geliyor olmasından kaynaklı. Şahsen kablo kirliliği oluşturabilir ama dediğim gibi orası sizin becerinize kalmış. Düzgün bir kabloma yaparsanız benim yaptığım gibi tertemiz kurulum gerçekleştirebilirsiniz. İkinci eksi unsurum ise dikey ekran kartı desteği olması. Zaten ekran kartında sabitlenen metal P C Express aparatı tamamıyla yerinden sökülebilir. Keşke oraya farklı bir aparat yapıp dikey ekran kartı desteğini de koysarmış. Çok daha güzel de olabilirmiş diyorum ve başka size gerek duymuyorum arkadaşlar. Master Frame yedi yüz sizlerin de görebildiği gibiydi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.